Hazreti Ömer radıyallahu anh, kalbim Rabbimi gördü buyurdu. Hazreti Ali kerremallahu vecehu ve radıyallahu anh da, ben görmediğim Rabbime ibadet etmem buyurdu. Ey aziz kardeş, bu sözlerim sana acayip gelmesin. Bu aynı basiretle müşahede olunur. Kim bu dünyada kör olursa o ahirette de kördür. Ayet celilesinden murat gönül gözünün kör olmasıdır. Suret yani baş gözünün kör olması demek değildir. Kim ki dünyada basiret tahsil edemediyse, ahirette de ona kalp basireti hasıl olmaz demek olur. Bu, zahiren gözü olmaması değildir. Eğer ahiret diyarında basarı zahiresi olmasa, kıyamette vatan edinilecek yerlerin hallerini düşünmezdi. Demek oluyor ki, körden maksat basiret körlüğüdür ve Allahu Teala'ya davet olunmanın basiretidir. Nitekim Hak Teâlâ Kur'an'da şöyle buyurur. Ya Muhammed, de ki işte benim yolum. Ben insanların basiret üzere yakine ve burhana dayanarak Allah'a davet ediyorum. Her kim ki dünyada Hak Teâlâ'yı basiret gözüyle göremediyse, ahirette de göremeyecektir. Allahu alem. Evet, maksat nefsi emmarenin yaramaz huylarından kurtulmak olduğu malum olduysa, o yaramaz huylardan kurtulamayan, nefsi emmareliğinden de kurtulamamış demektir. Nefsi mülhemenin makamı da, bütün iyi huylarla ahlaklanmak, basiret gözü açılmak ve basiret gözü ile hakkı görmek ve batın kulağı açılıp ilham-ı Rabbani'yi işitmek imiş. Şunu da işit ki, nefis levvamelik mertebesinde kalırsa canlı ölü gibi olur. Bunları bildikten sonra bunu da bilmek gerektir ki, nefsi mülheme taifesi haktan gelen ilhamların zevklerini bilirler. Her ne cümbüşte ve her ne halde olurlarsa, cünbüşleri ve hareketleri haktan yana olur. Mesela bir ses işitseler veya bir beyit dinleseler, o ses ister insandan, ister hayvandan, isterse cansız bir şeyden olsun, hemen elest hitabının zevkini alırlar. Hatta kapı gıcırtısı dahi olsa derhal semaya kalkarlar. Mevlana Celaleddin Mesnevi'de buyurur, dinle neyden kim hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede, şerha şerha eylesin sinem firak, eyleyem ta şerhi derdi iştiyak. Mevlana Hazretleri demircilerin çekiçlerinin sesini duyunca birden sıçrar ve sema ederdi. Bunun için nefsi mülheme elest hitabının zevkini aldığından bir ses veya beyit işittiği zaman elinde olmaksızın doğrulur, kalbi ve kalıbı coşar ve döner durur. Aşk kazanı altına ot vurdular, taştı döne döne kaynadı.
Nefsi mülheme nereden bir ses işitirse elbette ondan dost hitabını işitir. Bu nefsi mülheme kavminin misali şuna benzer. Bu ehli sefa, şol şahine benzer ki av yerine ilettiler, başından börkünü aldılar, avını gösterdiler ve şahini ardınca saldılar. O şahin de avını arkasından kovaladı, tutmayınca dönmedi. Tıpkı bunun gibi, bu ehli sefanın dahi nefsi mülhemeleri, vaktaki bir ses veya beyit işitse, derhal elest hitabının zevkini alır, doğrudur, vecid ve sema edip ıstıraba düşerler. Bu kalıbı öylesine harekete getirirler ki, tam maksuda erişemeyince durmazlar. Ama şunu da bil ki bunlar işittikleri her ünü, ten kulağı ile değil, belki can ve gönül kulağı ile dinlerler. Onun için ihtiyarları ellerinden gider, değirmen taşı gibi durmadan dönerler. Zira onların kalplerine eren varidat sırf Rabbani değildir. Sırf şeytani de değildir. O halde Hakka talip olup nefsini ıslah etmek isteyen kimselere elbette bunları bilmek gerektir. Ta ki kendisinin zevkini, vecdini ve semaını ve başkalarının da vecdini, semaını ve halini bilsin. Rahmani midir yoksa şeytani midir anlasın. Eğer Rahmani ise ona göre uysun ve eğer şeytani ise ondan sakınsın. Bilmiş ol ki bu ilhamlar beş nevidir. Biri şeytanidir, biri nefsanidir, biri melekidir, biri kalbidir ve biri de Rabbanidir. Nefsani ilham sırf vesvesedir. Ondan taliplerin çok sakınmaları lazımdır, zira taliplere çok zararı vardır. Şeytani ilhamlardan da sakınmalıdır, zira o da sırf fesattır ve hiç hayır yoktur. Şeytanın ilkasıyla talibi durmadan fisk ve fücura iletir. Eğer beceremezse döner başka bir suretle iletmeye yeltenir ve kendisine uydurana kadar uğraşır. Kalbi ilham hayırdır ve talibi daima hakka, amele, marifete ve hikmete iletir. Nitekim meşayihten birisine sordular, sağ tarafına teveccüh etti, sol tarafına teveccüh etti, bir müddet derin derin düşündü. En sonunda gönül tarafına teveccüh etti ve derhal sorulan sorunun cevabını verdi. Kendisinden sordular. Hikmet neydi ki sağa teveccüh ettiniz, cevap vermediniz. Sonra sola teveccüh ettiniz, cevap vermediniz. Nihayet önünüze teveccüh ettiniz, cevap verdiniz. Şeyh, kendilerine şöyle cevap verdi. Sorduğunuz sorunun cevabını sağ tarafımdaki meleğe sordum, bilmediğini söyledi. Sol yanımdaki meleğe sordum, o da bilmediğini söyledi. Döndüm gönlüme sordum, cevap verdi ve ben de onun söylediklerini bildirdim.
Kalbin ilhamı, ilhamı yakindir, gerçektir ve haktır ve bu ilhamın hayrı vakidir. İlham Rabbani'nin vukuuna hiç hilaf yoktur. Şu halde talibe nefsani ilhamla şeytani ilhamı bilmek elbette lazımdır. Kalan ilhamlar mürşit katında oldukça mürşidin bildiği yeter. Bu ilhamlar vaki olunca mürşide arz etmelidir. Nefis muradına koşup şerre dönmekten sakınmalıdır. Nefsani ve şeytani ilhamlardan da biraz bahsedelim ve onların alametlerini de bildirelim ki, öğrene ve gerek nefsine ve gerekse şeytana uymayasın, doğru yoluna gidesin, maksudu hakikiye ulaşasın ve bu müellifi de hayır duadan unutmayasın. Bilmiş ol ki, nefsani ilhamın alameti şudur. Talibe vesvese verir ve onu kışkırtır. Bu kışkırtma ve isteklendirmesini çok acele yerine getirmek, sözünü ve sevgisini geçirmek ister. Fasit maksadını böyle acele acele yaptırmak istemesi, birini yerine getirdikten sonra bir başka suretle bir ikincisini de kışkırtır. Böylece bir muradı olduktan sonra bir ikincisi bir üçüncüsünü hazırlar. Ama bir muradı yerine getirilmezse yüz yıl ömrü olsa başka bir murada daha başlamaz. Nitekim Şeyh Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh nefsine yıllarca sıcak paça ilham eyledi. Fakat nefsinin o muradını vermedi. Fakat nefsi de o muradını terk etmedi. Beş on yıl Şeyh Malik'in nefsi sıcak paça tiridinden vazgeçmedi ve daima kışkırttı ve isteklendirdi. Beş on yıl sonra Şeyh Malik pazara gitti. Sıcak paçayı bir beze sararak cübbesinin altına sakladı ve yoluna devam etti. Pazar yerinden çıkarken bir oğlancığın ağladığını gördü ve aralarında şöyle bir konuşma oldu. Çocuk ne ağlıyorsun? Sen kimin oğlusun? Filan kişinin oğluyum. Ey çocuk, senin baban benim dostumdu. Al şu paçayı ye dedi ve yürüdü. Şeyh Malik'in nefsi feryada başladı. Beni mahrum eyledin. Hazret ona da cevabı verdi. Sabret ki bundan sonra ben sana paça verir değilim. Maksudun ile bu kadar yakın bulundun ve kokusunu aldın. Daha ne istersin?